Tekrardan selam arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün Minecraft e, sade değil artık modlu survival, e, modlu survival serimizin dördüncü bölümü. E, artık modlu survival oldu. Şimdi hemen kaydımızı verelim ve oyunumuza geçelim. E, şimdi şöyle kaydı ayarlıyorum arkadaşlar. Şöyle hemen açtım kaydı, bekleyin, geliyor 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 başladı. Şimdi hemen e, tek oyunculudan şuradan dünyamız, bakın sade survival dünyamızı seçtik ve giriyoruz. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup bildirimleri açıp e, like atmayı, videoma like atmayı unutmazsanız gerçekten beni çok sevindirirsiniz. seksen aboneye özel çekilişimiz de devam ediyor. Gir ve katıl. Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz üzere üstteki minimap'i görüyorsunuz. Orada artık bir minimap olacak. E, çünkü minimap lazımdı bana yani. <laughs> Arkadaşlar minimap bana lazımdı. O yüzden minimap yaptım. Minimap modu yükledim. Bakın artık yanında da şöyle e, yapamadığımız eşyaları veya yapabileceğimiz eşyaları nasıl yapacağımızı gösterecek artık. Böyle bak istiyorsunuz. Bura böyle görünüyor. Güzel bence. Siz sevdiğiniz, siz sevdiyseniz bana söyleyin. Ben devamını e, şuradan bir çıkayım. Ben nasıl düştüm buraya? Ve arkadaşlar e, bu bölümde ne yapmayı planladığımı da soracak olursanız, bu bölümde <laughs> hiçbir şey yapamıyoruz e, ve maden bulamıyoruz çünkü arkadaşlar, ve maden bulamayınca da bir şey yapasım gelmiyor. Madensiz hayat geçmiyor. Allah belanı ya. Suya düştük. Suyu, sudan çıkar beni. Burada ileride bakın adalar gözüküyor herhalde. Minik minik adalar var o ileri taraflarda. Şöyle minimap'i büyütebiliyoruz mu? Büyütemiyoruz herhalde. <clears throat> U'ya basalım. Aa, aynen. Bakın burada U'ya basınca arkadaşlar e, ekle düzenle diyor. Bakın buradan waypoint'te çekebiliyoruz e, şey üzerinden. Güzel bir şey olmuş. Ben ben beğendim. Fakat e, hala maden bulabilme durumunda değilim. O yüzden arkadaşlar bugün e, şey yapacağız. Hiçbir şey yapamayacağız. Tövbe tövbe, sinir oldum ya. Yani arkadaşlar yapabileceğim elimde hiçbir şey yok. beş tane zaten şeyim var. O yüzden arkadaşlar e, bugün ne yapacağız sizlerle birlikte? Arkadaşlar bekleyin. Ee, ben geliyorum. Arkadaşlar bugün ne yapacağımızı buldum. Bugün biraz keşfe çıkacağız. Evet. Biraz keşfe çıkacağız ve bazı biyom, farklı maden adalara gideceğiz. Ve e, maden arayacağız artık. Bir maden bulmamız lazım ve maden yapmamız lazım. Bana öyle geliyor yani. Şöyle hemen e, bir tane bot yapalım kendimize. Bot. Şöyle bot yapalım. Tamam. Şimdi botumuzla gidelim karşıdaki biyomlara. Şöyle atladık botumuza ve gidiyoruz. Şurada bir biyom görüyorum. İlk başta oraya gideceğim. Bakalım neler varmış orada. Evet arkadaşlar buraya geldim. Burası sadece bir şeylikmiş. Şöyle gideceğim bu sefer. Şu tarafta neler var ona bir bakalım.
Evet. Şey Eren oldum. Adım artık benim Şey Eren. Ee, neydi onun adı? Kaşif Eren. Ee, burada da sadece bir kum birikintisi var. Lan bu ne Allah belanı ya. Şu taraflara bir gitsek. Aa, benim evimden uzaklaşmamam lazım. Ana biyomumdan bir dakika. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Hemen geliyor arkadaşlar. Kendi biyomuma tekrardan geldim. Ve arkadaşlar bu ve biyomuma bir waypoint çekmem lazım benim. Yoksa arkadaşlar kaybolurum ve bu bir daha evimi bulamam. O yüzden gideceğim evime bir waypoint çekeceğim. <clears throat> Ki uzaklaşınca evimi tekrardan bulabileyim. Yoksa bulamam evimi arkadaşlar, onu da söyleyeyim yani. Arkadaşlar şurayı maden sandım. <laughs> Ya da kazarak bulacağım ben yani. İkisinden birini yapacağım arkadaşlar. Ee, şuraya bir waypoint U'ya basıyoruz. Şuraya ekle diyoruz. Koyu mavi olsun. Güzel durur. Ev diyoruz. Ev yazdık böyle. Lokal, mokal, onayla dedik. Ev, tamam. Bakın buraya ev adlı bir waypoint çekti arkadaşlar. Artık buradan uzaklaşalım mesela bir yere. Geri eve ışınlanabiliyoruz bu arada. Buradan mesela ta başka bir yerlere gidelim. Şuralara falan gidelim. O burada ne var? Aa, demirler. Tamam, buraya falan gittik mesela. U'ya basıyoruz arkadaşlar. Burada eve basıp e, nerede? Işından var ya, ona basınca oluyor. Yani evimize tekrardan ışınlanıyoruz. Oha! Bakın bakın bakın. Bak. Arkadaşlar biraz alta indim. Ve bakın şu tarafta lav var. Demek ki kazarak bulacağız. Hadi kazalım. Kaz kaz kaz. Bakın demir de burada. Güzel demir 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 demir. Buradan aşağı ineceğiz. Burayı maden haline getirelim arkadaşlar o zaman. Burası maden olsun. Ee, adı da maden olsun işte. Şöyle merdiven kazarak ineyim de inebileyim yani normal olarak. Ben biraz ineyim geliyorum. Evet arkadaşlar biraz kazdım ve buraya ulaştım. Şimdi şu lava düşmeden yan tarafından hemen madenimize iniş yapalım. Aha. Aha. Huu. Ölüyordum arkadaşlar. Nefesim soldu. Evet. Böyle bir alana ulaştım. Bakın şurada demirleri görüyorum. O demirleri alayım bir. Yanıyorum. O demirlerin oraya gidiyorum. Ay, güzel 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 madeni bulduk. Güzel, çok güzel, çok güzel. Şu demirleri bir e, şunun altına koyalım toprağa. Tamam, meşalemiz otuz beş tane şu anlık yeterli olur. Ee, şunu da kazalım. Kaz kaz kaz. Yakma beni. Uf, son anda yanıyordum ha. Ya kapat şurayı bir ya. Tamam. Şimdi şöyle. Şunu da inelim. Şuradaki demirleri bırakmam ben.
Hı, tamam. Şimdi şu tarafa doğru kazacağım arkadaşlar. İleride bir boşluk görünüyor. Biraz kazacağız bu tarafa doğru. Evet arkadaşlar, bir yer daha buldum. Atladım vallahi. Böyle su akan bir yer buldum. Allah çok şey ya. Sağ ol. Heh. Kaza kaza buluyoruz yani ama demir kazmam öldü yani, resmen yok oldu. Ee, şöyle biraz gidelim bakalım buralarda ne varmış. Hay ben suyunda. Ha. Demir var. Demiri alalım tabii ki. Lan, lan baltayla vuruyorum. Demir. İyi, güzel güzel. Bayağı demir kastık evet arkadaşlar. Madeni bulmaya başladık. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ne yapıyorum ben lan? <laughs> Çok güzel. Madeni yapmaya başladık. Şimdi şöyle biraz gidelim. Ve buradan bir su akan yer daha varmış. Burada bir su daha akıyor. Oo, altın da bulduk. Çok güzel. Ver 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 ver. Altın. Tamamdır. Şöyle demirleri de kazıyorum. Evime istediğim zaman ışınlanabilirim. Madeni yapacağım. İki bölüm falan maden yapabiliriz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Çünkü çok büyük. Bakın şurada bir şey var. Uf. Bu ne oğlum? Bayağı büyük bir yer buldum. Çok güzel de. Oğlum bu ne? Bu kadar büyük ne arıyor? Nasıl lav? Şu tarafa doğru kazacağım arkadaşlar. Şu taraftan gideceğim yani o lava. Yani anladınız işte ya. Şöyle gideceğim. Abi de, bal kazmam gitti. Bir dakika kazma yapayım yeni ben. Bir tane crafting yapmam lazım. Allah'tan fazla odun iniyorum madene ya. Yoksa öldüm ben yani. Lan şunu ver he. Güzel güzel güzel. Bayağı iyi arkadaşlar. Madenimizi bulduk. Bu bölüm çok uzun olmaz. Ama madenimizi bulduk yani. on on beş dakikalık bir video olur. Onu da söyleyeyim. Şöyle ayarladık. Tamam. Şunu da şöyle bir kazma yapacağız. kırk üç tane demirimiz olmuş. Gayet güzel. Gayet iyi. Gayet hoş. Gayet nahoş. Şimdi şu demir kazma bir kırılsın, yerine diğerini kullanacağız şimdi. Şu kırılana kadar ama. Şu kırılana kadar bir gidelim şu taraflara doğru biz. Ay bak, o baş tarafta ne var onu merak ediyorum. Ve altında acaba şey var mıdır? Onu çok merak ediyorum. Evet gitti. Bununla devam edeceğiz. O redstone. Güzel, ver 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 ver.
Tamam. Güzel güzel güzel. Şu taraflarda ne var? O tarafa doğru gidiyorum o yüzden. O altın çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ver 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 ver. Arkadaşlar altından sandık yapabiliriz artık. Çünkü bayağı bir altınımız oldu. Gayet iyi, gayet iyi. Evet işte bereketli maden diye ben buna derim. <gasps> Uhu, elmas, elmas, elmas. Ver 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 ver. Evet artık elmasımız da oldu arkadaşlar. Çok güzel, çok çok çok. Bir tane elmasımızı da bulduk. Gayet iyi. Şöyle geliyoruz zaten istediğim konuma şu anda. Şöyle gelelim, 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 gelelim. Hop. Bir dakika. Taş lazım. Kırık taş. Kırık lan bu taşlar. Şimdi oğlum ben bayağı büyük bir yarık buldum ya. Şu lav bir kapansın hele. Oğlum su lava düşeceğim. Lan git. Kıçımı yakma git. Hoş. Oo, obsidyen oldu lan. Güzel. Şu su da bir gitsin. Sevmiyorum ben şunları ya. Tamam. Oo bakın şurada altın da varmış. Şu lavı kapatalım. Tamam. Lan oğlum sal beni. Heh. Hayır. Abi. Abi olmaz. Tüm eşyalarım yandı gitti. Abi hayır ya. Hayır ya. Arkadaşlar yapacak bir şeyim yok. Malım ya. Abi yaratıcıdan alacağım eşyalarımı. Ben bırakmam. Bir sürü kızıl taşım vardı benim, bir altmış dörtlük yoktur da otuz iki tane olsun. Var şu kadar. Benim bir sürü kızıl taş tozum vardı. <laughs> Abi. Ee, önce baltalarımı falan eşyalarımı alacağım. Şu vardı bende. Bu vardı. Ondan sonra bu vardı. Bir tane elmas vardı. Abi ben bırakmam. Ben eşyalarımı bırakmam. <laughs> Abi öldüm ya. Bir sürü altın külçesi vardı bende. Altın böyle on iki tane falan vardı diye hatırlıyorum şöyle. Oha ya. altmış dörtlük de almayalım. Çünkü çok fazla olur. Şöyle biraz koyalım arkadaşlar yarısını. İşte on iki on üç tane falan vardır. O kadar alacağım. Ne yapayım arkadaşlar? <laughs> Öldüm ya. Abi aptalım ya. Şöyle tamam. E, bayağı kırk üç tane demirim vardı hatırladım. kırk üç tane demir. kırk üç demir. kırk üç tane demirim vardı. Arkadaşlar alırım ben yani. Hiç şey yapamam ya. Abi öldüm ama çok saçma oldu böyle ya.
Madene waypoint de çekemedik. Neyse Allah'tan kazdık. kırk iki tane. Lan kırk iki. Tamam. Hatta kırk üçtü lan, dur. Heh. Tamam. At bunu. At bunu at. Abi sinir oluyorum ya. Böyle işlere sinir oluyorum ya. Uf, elmas, altın, demirimizi aldık. Güzel, tamam. Gerisine gerek yok. Gerisini zaten atabilirdik. Of. Bir uyuyalım. Game mode sıfır. Neyse eşyalarımızı almış olduk arkadaşlar. Sıkıntı yok şu anda. Uyuyalım. Aa, at. Hı. Bu ne la? Neyse. Eşyalarımızı da aldık. Şimdi gidelim. Son ölüme ışınlanabiliyor muyuz lan? Evet. Ama dur. Lavın üstüne ışınlanırım. Bir dakika, olmaz. Ben şuradan kazdım işte. Sıkıntı yok. Of tamam, Allah'tan kazdım ya. Maden diye waypoint atacağım arkadaşlar. Bir gideyim ben. Aa şurada bak demir varmış. Görmemişiz bak. Üst taraftaymış. Güzel, alalım. Ver. Tamam, bir, bir stek demirimiz oldu neredeyse. Gayet iyi. Neyse arkadaşlar sıkıntı yok. Öldük ama yani yapacak bir şey yok. Şuradan bayağı bir yol kazdım ben. <laughs> Şöyle gideceğim şimdi kazdığım yoldan. Allah belasını versin ya. Nasıl öldüm ya? Aga senin gibi lavın. Bak. Senin gibi lavın. Tövbe tövbe ya. Altınları alıyordum gittim geberdim, her şeyim de yandı ya. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yani vardır her yerde bir hayır diyorlar. O yüzden biz de devam edelim. Ee, bölümümüzü zaten sonlandıracağız birazdan. Abi akacak lav yine suratıma suratıma ya. Tamam ya. Sıkıntı yok. Tamam. Bu bölümü burada madende bitirelim. Hatta madeni ne ev, eve gidelim lan, ne madeni. Dur dur dur. Hayır hayır dur bir dakika. Ekle. Koyu mavi değil. Koyu yeşil olsun. Maden yapalım şöyle. Onaylayalım. Tamam. Artık maden de var. Allah belanı, evi maden yaptım. Ekle ekle. Evi galiba maden yaptım. <laughs> Ya bir dakika, ekleyemiyorum. Reset. Bir dakika. Evi maden yaptım galiba. Ya dur.
Geri U. Nasıl şehir kapat sil. Ha. Tamam, düzenleyelim tekrardan bunu. Ee, ev <laughs> ev yapalım tekrardan da. Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. Evimize ışınlanabiliyoruz sonuçta. Ee, bu kadarlık olsun arkadaşlar. Şöyle kendimi de göstereyim. Bugün iyi bir maden yaptık. Öldüm, tüm eşyalarım gitti ama olsun. Ee, bu kadardı. Şu kaydı kapatayım, sizlerle devam ediyorum. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bu videoda da bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.